Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego Batmobile'i tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Batman'in fırlatıcısı. Arkadaşlar, ben bunu eskiden bir tane mikrofon almıştım. Sonra arkadaşlar Lego Batman'den biraz kopya aldım ve böyle bir tane parça vardı. Ben de bunu buraya taktım ve Batman'in fırlatıcısı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da Batman'in bumerangı. Kötüleri atıyor arkadaşlar. Bu da Batman'in Batmobili arkadaşlar. Bu arkasındaki hızlandırıcı roketi. Bunlar da lastikleri dağda, karada, her yerde gidebiliyor. Arkadaşlar, bu da Batmobile'e takıyorum. Hem havada hem de karada gidebiliyor böyle. Batman biniyor, Joker'in peşine böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.